Ehliyet almak için öncelikle hangi araçları kullanacağınıza, yani hangi ehliyet sınıfından başvuru yapacağınıza karar vermelisiniz. 2016 yılında çıkarılmış olan yasayla eski ehliyet sınıfları değiştirildi ve 16 farklı kategoride sınıflandırıldı. Şayet almak istediğiniz ehliyet sınıfını belirlediyseniz ve yaş şartını sağlıyorsanız sürücü kursuna kayıt olmanız gerekmektedir. Sürücü kursu seçimi yaparken hangi araçlarla eğitim vereceklerini, direksiyon eğitiminin kaç saat olduğunu ve tüm eğitim masraflarını sormalısınız. Örneğin birçok sürücü kursu fiyatları düşük göstermek adına en başta sizden çıkacak olan rakamların tamamını dile getirmezler. Daha sonra sürpriz yaşamamak adına tüm rakamı öğrenin ve seçiminizi de bu doğrultuda yapın. Sürücü kursuna sadece ücretini vererek kayıt olamazsınız. Öncelikle sürücü kurslarınca talep edilen evrakları toplamanız gerekmektedir. Bunlar kimlik fotokopisi, 4 adet biyometrik fotoğraf, diploma fotokopisi veya öğreniminiz devam ediyorsa öğrenci belgesi, aile hekiminizden alabileceğiniz sağlık raporudur. Belgeleri tamamlayan ve kurs ücretini yatırarak kayıt işlemlerini bitiren sürücü adayları artık teorik ve pratik eğitimlerini almaya başlayabilirler. Teorik eğitimlerinizi bitirdikten sonra ehliyet sınavına girmeniz gerekmektedir. Eskiden olduğu gibi adaylar yazılı sınava katılmazlar. Artık ehliyet sahibi olabilmek için e-sınav yapılmaktadır. Ehliyet sınav tarihi her sene Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenmektedir. Sınavda ilk yardım dersinden 12 soru, trafik ve çevre dersinden 23 soru, araç tekniği dersinden 9 soru, trafik adabı dersinden 6 soru olmak üzere tarafınıza 50 adet soru yöneltilecektir. Bu sorulardan en az 35 doğru yaparsanız sınavı geçmiş sayılırsınız. Sınavı geçtiyseniz artık direksiyon sınavına katılabilirsiniz. Bu sınav 35 dakika sürmektedir ve ilk 5 dakikasında araç içi donanımlarla ilgili sorular sorulmaktadır. Bu sorulara doğru yanıt veremezseniz sınavdan kalırsınız. Daha sonra da heyecan faktörü, direksiyon hakimiyeti, yokuşta kalkış, geri geri park etme, geri geri gelme, takip mesafesi, aynalar, sinyal kullanımı gibi detayların ve sürüş kabiliyetinizin incelenmesi için belirli bir parkurda aracı sürmeniz beklenir. Direksiyon sınav sonuçlarını aynı günün akşamında sürücü kursunuzdan öğrenebilirsiniz. Halihazırda araçtan inmeden de sınav gözetmenlerine sınavın olumlu veya olumsuz olduğunu da sormanız mümkündür.
Yapılan teorik ve direksiyon sınavlarını başarıyla tamamlayan adaylar sürücü belgesi almaya hak kazanmaktadırlar. Ehliyetinizi teslim almak için nüfus müdürlüğüne sürücü kursundan almış olduğunuz dosya, kimlik, sağlık raporu, 2 adet biyometrik fotoğraf, kan grubu belgesi, ehliyet harç ücretinin yatırıldığına dair dekont ve sabıka kaydı belgeleriyle başvurmanız gerekmektedir. Ehliyetinizi teslim aldıysanız her şey bitmiş sayılmaz. Artık bir stajyer ehliyet sahibisiniz. 2 sene içinde toplam 75 ceza puanı almamanız gerekmektedir. Şayet bu puan barajını aşarsanız ehliyetinize el konulacak ve bu videoda anlattığımız tüm adımları baştan tekrarlamak zorunda kalacaksınız. Stajyer ehliyet sahibi olduğunuz bu süre zarfında normalde olduğundan çok daha fazla trafik kurallarına uymaya özen göstermelisiniz.